Evet sayın Yandım Ali izleyiciler de.
Evet. Sayın Yandım Ali izleyicileri.
Evet.
Şu anda Yandım Ali Elit Restorant'ın
Tarihini de söyleyeyim.
terasında güzel. Köse Dağımıza karşı dağımıza karşı yatırdı batırdı hesabı yapıyor bu.
Evet. Yapıda bak.
Terbiyesizdir bu ara. Alabalık yiyor.
Evet.
Evet.
Yavuz Bey, hoş geldiniz Yavuz Bey. Kardeş, mekan açmışsın.
Evet. Ne varmış? Oo, ezmemiz var.
Alabalık, e, ezmemiz, e, ızgara böreğimiz, içli köftemiz, çiğ köftemiz ve yaprak sarmamız ve ayrıca salatamız.
İçli köftemiz var. Sigara böreğimiz var. Çiğ köftemiz var. Salatalarımız.
Yani hizmette sınır yok kardeşim.
Hava çok güzel.
Şimdi e, bu mekanı açtığınız için size ayrıca teşekkür ediyorum. Yavuz Bey bize bu e, güzel havada böyle bir hizmet verdiğiniz için memleketimize böyle bir şey lazım değil mi kardeş? Evet. Evet. Yani yemekten konuşamıyorum farkındaysan. Yani insan neredeyse sabaha yiyesi geliyor. Öyle mi?
E, tab tabağın bile balık yani.
Ya balık ya alabalık.
Tabağa bak. Tabağın güzelliğine bak.
Evet. Evet tabak bile ala, alabalık şey. Balık şeyi var yani. Ha. Şimdi ne demiş atalarımız?
Bir de kendimi çekeyim mi ben? Ben de görsünler mi?
Çek kendi de çek çek.
Aslında şuradan camdan görebilirler mi beni? Göremezler. Şimdi ufaktan ufaktan alayım.
Görürler görürler. Görür bu millet görür her yerden görür bu millet. Bu milletin göremeyeceği şey yok yavrum.
Çok şükür bir millet.
Çok cin gibi su çok zeki ve çok e, cin gibi milletimize şimdi içerilerde çekelim. Mekanı asıl mekanı göstereceğim içeriği. Mekanı güzel, şöyle bir salonlu. Yani ne kadar İstanbul'da gurbetçilerimiz geldiği zaman rahatlıkla aileleriyle evet.
Camlar camdan görsünler de. Bu camdan görünüş.
Evet.
Bu da oturma, dinlenme şeylerimiz ama alamıyoruz maalesef. Ee, gölge geliyor. Süpürgelerin sapı çıktı. Çok döndü.
Değil mi? Sap gösterme millet ekranı atlar şu an. Abi gerçekten çok güzel olmuş.